Buyurun efendim.
Efendim?
Buyurun.
Ee, orayı televizyonu biraz kısalım. Heh, bir dakika. Ee, şöyle, ben e, daha önce e, İbrahim Bey'in ilaçlarından kullandım.
Buyurun. Evet.
Bu mantarla ilgili ilaçlarını, e, şey tonik ve e, iksir ilaçlarını kullandım.
Hı hı.
İki sene aralıklarla e, ben de e, şöyle bir koku oluyordu ağız konuşmalarımda falan. E, mantarla ilgili demişti İbrahim Bey. İki, bir defa kullandım bir sene. Üç ay kullandım, geçti.
Hı hı.
E, bir, bir süre sonra tekrarladı. Yani devam etti o eski rahatsızlığım. İkinci sene ben tekrar e, dört ay kullandım. Dört aydan sonra bu geçti. Dört ay temiz, yani düzelme oldu.
Evet.
Düzeldikten sonra dört aydan sonra tekrar o eski rahatsızlık dönemine başladı. Yani geçti. Acaba bunun tamamen geçmesini ve bu hastalığı atmam için ne yapmam gerekir?
Teşekkürler Cemile Hanım. Hocamız cevap verecek. E, lütfen telefonunuzdan e, kapatın ama e, bizi dinleyin.
Tabii tabii. Şimdi ağız kokusunun sebebi bağırsak florasının bozulması.
Hocam e, ne kadar kullanmak gerekiyor öncelikle?
Normal olarak sağlıklı bir insanın bağırsağında iki kilo ağırlığında yüz katrilyon bakteri var. Bunun yüzde doksan dokuzu faydalı. Faydalı bakteriler B iki, B üç, B altı, B on iki, K vitamini üretir. Antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaç çok kullandığı zaman faydalı bakteriler azalır, zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır.
Hı hı.
Zararlı bakteri ve mantarlar nişasta içeren, yani karbonhidrat içeren her şeyi, hamurlu tatlı her şeyi toksik maddeye dönüştürür. Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller, bu toksik maddeler ağız kokusuna sebep olur. Şimdi hanımefendi kullanmış, iyi. Ama üç dört ilk etapta üç dört ay kullanacağı yere bir ay kullanmış.
Hı hı.
İyileşir iyileşmez bıraktığı için mantarlar yok olmadığından tekrar nüksetmiş. İkinci sefer başlamış. Tekrar tamamen mesela iyileştiniz diyelim değil mi? üç ay iyileştiniz, bir ay iki ay daha devam etmeniz gerekir.
Hı hı.
Yine iyileşir iyileşmez hemen bıraktığı için ve muhtemelen tatlı hamurlu yiyorsa mantar çoğalır tekrar.
Hı.
Hamurlu, hamur işi beyaz, beyaz un mamullerine dikkat edecek, tatlıya dikkat edecek, antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaçlar kullanmayacak.
Hamur işi e, tatlı. Hı hı.
Kimyasal ilaç kullanırsa hızla yayılır mantar.
Zaten siz bunu hastalarınıza söylüyorsunuz değil mi?
Evet. Tabii tabii.
Ee, bir
Ağız kokusunu dünyada tedavi etmek mümkün değil. Biz bunu tedavi ediyoruz.
Evet.
Ama kişi kullandığı zaman hemen iyileşir iyileşmez bırakmaması gerekir.
Evet hocam, bir telefonumuz var.
Biraz sabredecek.